16haber.com sunar. Radyo 16 Haber.
Radyo 16 Haber Merkezi'nden iyi günler. Ben spikeriniz Nur Hasan, gündemin öne çıkan başlıklarıyla birlikteyiz. Sağlık Bakanlığı Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Ateş Kara, okulların kapalı kalma süresinin durumun seyrine göre değişebileceğini ifade etti. Kara, enfeksiyon görülmeye başladıktan sonra okulları kapatırsanız enfeksiyondaki azalma en iyi ihtimalle %15'te kalıyor dedi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, 3614 vatandaşın Avrupa ülkelerinden dönmek için başvuru yaptığını açıkladı. Koronavirüsüne ilişkin semptomu bulunmayan yolcuların evde izlem, bilgilendirme ve onam formu adı altında imzalanan formda talimatlara uymayanlara 2 aydan 1 yıla kadar hapis cezası istemiyle suç duyurusunda bulunacağı belirtilirken, şüphelilerde 14 gün kuralına uymaması halinde belirlenecek yerde karantinaya alınmayı da kabul etmiş oluyor. Koronavirüsüne karşı önlemler arasında tüm kamu kurum ve kuruluşların 14 gün süreyle tatil edilmesi ihtimali dahilinde. Konuya ilişkin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yarın açıklama yapması bekleniyor. Benzinin litre fiyatına bu gece yarısına itibaren 25 kuruş indirim yapılacak. Büyükşehir Belediyesi sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada koronavirüsü tedbirleri kapsamında bugünden itibaren kütüphanelerin hizmet veremeyeceğini duyurdu. Bursa Adliyesi'nde görevli memurlar binaya ateş kontrolü yaptırdıktan sonra girebiliyor. Başsavcılık tarafından alınan önlemler kapsamında giriş katına kurulan standta vatandaşların ve memurların ateş kontrolleri yapılıyor. Bursa'da koronavirüse karşı kurum ve kuruluşların tedbir uygulamalarına özel halk otobüsçüleri de katıldı. Kentin batısı ve doğusunda hizmet veren özel halk otobüsleri için toplu dezenfekte çalışmaları yürütüldü. Bursa Bilim ve Teknoloji Merkezi'nde geçici bir süre faaliyet ve etkinliklere ara verildi.
Spor.
Resmi sosyal medya hesabından "Evde Kal" etiketiyle koronavirüs salgınının yayılmasını engellemeye yönelik bilgilendirici bir paylaşımda bulunan Bursaspor takipçilerinin dikkatini çekti. Galatasaray'ın sezon başında Almeria'dan kiraladığı Valentine Ozornwafor, koronavirüs nedeniyle tüm takımın kişisel karantina altında olduğunu açıkladı.
Hava durumu.
Meteoroloji tahminlerine göre Bursa'da bugün hava parçalı bulutlu olacak, sıcaklıklar en yüksek 10 derece. Çevre illerdeki hava durumuna geçecek olursak İstanbul, Balıkesir ve Yalova parçalı bulutlu 11, Eskişehir 5, Bilecik 7 derece. Gündemden başlıklar bu şekildeydi. Saat başında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Radyo 16 Haber. 16haber.com sundu.